Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar normal GTA 5 oyununun 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Son bölümü bu arada. Yani söylememe gerek yok. Bu arada arkadaşlar burada yağmur yağıyor. Oyun bayağı kasabilir. Yani kasmaz da ama hafif hafif yağıyor yağmur. Yani şöyle gidelim bakayım neler varmış. Aha bozdum. Ana bozdum. Ambulans buldum. Şimdi arkadaşlar ambulansla gideceğiz çünkü başka araba yok. Tamam zaten müziksizmiş. Normalde hep müzikli oluyordu ama müzikli değil. Şöyle. Durun arkadaşlar. Bir saniye. Şu evin içine giriliyor mu? Giriliyor zannettim de. Değilmiş. Yağmur şiddetlendi lan. Ulan burada yağmur yağmıyor. İstanbul'da yağıyor ya. Yağmur şiddetleniyor lan. Şimdi arkadaşlar dışarıda olsaydım yani gittim. Her tarafım su içindeydi yani. Şimdi.
Burada aşağıdan giden yol var. Şöyle sağa dönelim. Yani kırmızıda beklemem. Burada gidelim. Tamam. Bakın az önce yukarıdaydık ama şimdi aşağıdayız. Böyle sağa döneceğim. Bu nasıl bir şey lan? Şu arabayı şöyle şuraya bir park edelim. Ondan sonra da arkadaşlar bir buraya bakalım nasıl bir tasarımmış yani. Gerçekten. Şöyle. Oha, burası nasıl bir şey lan? Şelale gibi bir yer lan bura. Şelale gibi bir yer bura. Ambulans hala duruyor. Aa, bari ambulansı hastaneye bırakak. Yukarıda hastane var. Pardon. Adama çarptım, adam polisi aramadı. Güzel drift. Allah. Aha, bir tane daha ambulans park edek bari. Bunlara bir tane yetmez. Normalde 3 tane gerekiyor. Ya bu koca hastane için. Hani ve aynı şekilde böyle yap. Hem de 2 tane yani alan alsın. Böyle. Burada bir tane daha araba. O neydi lan, korktum.
Aa, normal klasik araba yani. Bu nasıl bir şey lan? Bu arada size demiyorum arkadaşlar. Yağmur hızlandı. Aman onunla uğraşmayın. Bir işimize bakın. Motor. Motor almak istemiyorum. Ne bakıyorsun lan? Aa, bu ne? Bu neyin mermisi? Bunun mermisi değil. Neyin mermisiydi lan? Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ne diyor? Jasin Uptenit. Bunu ikinci bölümde mi ne okumuştuk? Aa, bakın biz bunu görmemişiz arkadaşlar, bakın. Next. Next, next. Next. Aşağıdan giden bir yol var. Şurada bir tane araba var. O arabaya... O ne lan, orada bir şey parlıyor. Zıplayarak aldım. Aman o şelaleymiş, ben nasıl görmedim diyor. Lan burası senin evin diyor. Nasıl lan? Bura gerçek benim evim mi lan? Yü. Bura benim evim değil ki.
Ben daha evimin içinde doğmuyorum diyecektim. Burada bir trambolin varmış. Bak. Bu oyun müthiş ya. Ama kabul etmiyor. Hem nereye gidiyor? Bakın açılmıyor. Neyse çatıda videomuzu bitirelim. Her neyse arkadaşlar çıkamadık. Her neyse arkadaşlar bir videomuza daha sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.